Yarının suyunu korumak için Finish sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Gündem yoğun ama bugün çok keyifli bir program yapacağız. Çünkü sudan sonra en çok içilen bir sıvı olan kahveyi konuşacağız. Ama önce ön duyurular diyorum. Efendim biliyorsunuz İstanbul yaklaşık 16 yüzyıldır büyük imparatorluklara başkent yapmış ve bildiğimiz gibi o meşhur mozaiğiyle ünlü. Yani içinde barındırdığı din, dil, ırk ayırt etmeden bugünlere gelmenin güzelliğini yaşayan bir şehir. Fakat tarihte bazı böyle karanlık yıllar oluyor. İşte bunlardan bir tanesini bu hafta başı yaşadık. 6-7 Eylül 1955 olaylarının yıl dönümüydü. Burada bunu tarihte bir utanç ve kara sayfa olarak görüyoruz. Çünkü tamamen kurgu bir haberle başlayan ve sonra hiç beklemediğimiz olaylarla karşılaştığımız bir karanlık sayfa diyoruz ve geçiyoruz. İkinci haberim 11 Eylül bugün biliyorsunuz. 2001'de Amerika'nın tarihindeki belki en büyük terör eylemi yaşandı ve modern dünya tarihinin dönüm noktalarından biri oldu. İkiz Kuleler, Dünya Ticaret Merkezi ve Pentagon'a uçak saldırıları yapıldı. Burada yaklaşık 3000 kişi hayatını kaybetti ve 200 milyar dolara yakın da bir maddi hasar, manevi hasar çıkmış oldu. Çok ciddi bir ekonomik kayıptı, bir dönüm noktasıydı. Tabii 12 Eylül 1980 var, bir askeri darbe. Onun da etkinlikleri sürüyor. Yassıada'da yarın bir kongre yapılacak ve o dönem canlandırılacak ve orada bir konferans düzenlenecek. Cumhurbaşkanlığı başkanlığında olacak. Güzel bir haber. İKSV'nin Caz Festivali devam ediyor biliyorsunuz. 2 Eylül'de başlamıştı. 14 Eylül'e kadar devam edecek ve bunu kaçıranlar için de 20 Eylül'den itibaren online.iksv.org adresinden bu festivali izleyebileceksiniz. GMK'nın yani Grafiker Meslek Kuruluşları'nın bir etkinliği var. Grafik Tasarım Sergisi 39. yılında bu sene ve 11 Eylül 2020 saat 17'ye kadar, yani bugün başvurular kabul edilebiliyor.
Çok yoğun bir endüstri, spor endüstrisi, futbol endüstrisine giriyoruz. Bugünden itibaren neredeyse her günümüz futbol, Süper Lig, kupa maçları, Avrupa maçları ve milli maçlarla yoğun bir dönem. Yeni yıla kadar sürecek, hatta ara bile yok. Çünkü 21 takım biliyorsunuz küme düşme kaldırıldı ve 42 maç oynanacak. Futbol tarihi 163 yıldır devam ediyor. İngiltere bu işin beşiği demiştik. Orada Sheffield kulübüyle Hallam kulübünün ilk 1857'de başladıkları bu süreç günümüze kadar gelmiş. Barış ve sağlık içinde geçmesini diliyoruz ve bugünkü keyifli programımıza geçiyorum efendim. Konuklarım hazır diye düşünüyorum. Önce stüdyo konuğum Box Cafe kurucusu ve SCA bir dönem etkinlikler direktörü olan Mert Soley, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Diğer konuklarım ise Skype'tan katılacak DSM Grup Başkanı Alper Sesli. Hoş geldiniz Alper. Ayağının tozuyla Londra'dan geldin, İstanbul'dasın diye tahmin ediyorum.
Evet, harika.
Çok iyi. Diğer konuğumsa SCA Türkiye Başkanı ve Kimma Cafe kurucusu Aslı Yaman. Hoş geldiniz.
Merhaba Ender Bey, merhaba.
Gördüğünüz gibi paniğe gerek yok. Hepiniz bağlandınız, hiç sorun yok <laughs> diyerek başlıyorum. Alper'cim senle başlamak istiyorum çünkü sen bir dönem doğrudan pazarlamanın da başkanlığını yaptın. Bugün kahve, Mert söyledi, sudan sonra en çok içilen sıvı içecek. Böyle bir şeyde Türkiye'de bir takım kahve festivalleri yapıyorsunuz, bir takım etkinlikler var, çok ciddi markalar var. Artık neredeyse her köşe başında bir kahvenin oluştuğu bir süreçteyiz. Neredeyse çay kültürümüz bile, yine Mert'ten aldığım bilgiyi söylüyorum, kahveye göre gerilemeye başlamış. İstersen biraz bu endüstriden bahsedelim ve marka değerinden bahsederek programa giriş yapalım.
Seve seve. Bir kere kahve endüstrisinin büyüklüğünden öte öyküsü inanılmaz. Yani 500 yıldan büyük bir öykü konuşuyoruz ve bunun en büyük ev sahibinin İstanbul olması aslında inanılmaz öyküyü başladığı yer burası, Eminönü. Ve bu bağlamda baktığımızda biz ilk İstanbul Kahve Festivali'ni yaşama geçirirken 500 yıl sonra tekrar bu topraklara aslında kahvenin iade itibarı tadında bir yaklaşımımız vardı. Buradan temel olarak baktığımızda kahve endüstrisinin Mert de Aslı da çok iyi biliyorlar, 7 ile 10 yıllık geçmişini konuştuğumuzda kişi başı tüketim Türkiye'de ortalama 400 gramlardayken bugün 1.1 kiloların üstüne çıkmış durumda. Bu bağlamda inanılmaz bir gramajdan kiloya dönüş var.
Ve 500 yıl sonra aslında tüm dünyada bir demleme tekniği olan Türk kahvesinin zaten ev sahibiydik. Şimdi ise tüm dünya kahvelerinin, tüm dünya çekirdeklerinin buluştuğu bir başkent haline geldi İstanbul. Buradan da süratle Ankara, İzmir yayılmaya başladı. Hatta Anadolu'nun neredeyse bütün büyük şehirlerinde artık dünya kahveleri, dünya çekirdekleri ve farklı demleme tekniklerine ulaşılabiliyor. Bu bağlamda bir marka kurgulamak veya markayı yaratabilmekle ilgili bizim tek ihtiyacımız sektörün bir çatı etkinliğe ihtiyacı olup olmadığını iyi analiz etmekti ve bir doğru ekosistem yaratmaktı. Aslında son dönem çok kullanılan bir kelime bu ekosistem yaratmak ama burada temel olarak baktığımızda tüketici, yani kahve sever, bir tarafta ithalatçılar, bir tarafta kavurmacılar, bir tarafta üçüncü dalganın oyuncuları, bir tarafta zincir kahveciler. Şimdi bütün bu ekosistemin içinde bir de markalar vardı. Bu tarafı nasıl hareketlendirip tek çatı altına alabiliriz diye düşündük ve 7 yıl önceki ilk etkinlik aslında beklediğimizden büyük bir taleple yaşama geçti. Sonrasında da zaten çok büyüyerek devam etti. Şu an hani gururla söyleyebiliriz ki aslında pandemi yılını bir kenara bırakacak olursak dünyanın kendi tarzındaki en büyük etkinliği İstanbul Kahve Festivali. Çünkü tüm paydaşları var, sanat var işin içinde, işin içinde müzik var, işin içinde atölyeler, workshoplar, seminerler ve ilk kez doğrudan pazarlama anlamında bakıldığında çok ciddi bir kahve sever, kahveci iletişimi oluşturuldu burada. Çok iyi biliyorum ki birçok kişinin sosyal medya hesapları kahve festivallerinden sonra çok pozitif anlamda gelişti. Bilemediği ve keşfedemediği markalarla tanışma fırsatı buldu. Aslında doğrudan pazarlamanın tüm sihirli enstrümanlarının hepsini ilk kez doğru bir şekilde hem çizgi üstü hem çizgi altı bütün enstrümanları kullanarak doğru bir ekosistem yarattık. Şu an markalar, küçük markalar, büyük markalar, kahve severler bütününe bakıldığında tek bir organik bir ekosistem içinde ciddi anlamda hareketliler. Umut ediyorum bu tutku ve bizim kahve sevgimiz de bu oranda devam ederek aslında çok daha keyifli günlere yol birlikte yelken açacağız diye düşünüyorum.
Peki, güzel özetledim. Ben Mert'e dönmek istiyorum. Aslında program öncesinde de bayağı bir keyifli sohbet yaptık. Ben de çok iyi bir kahve meraklısı olarak sana sorular sordum. İlginç şeyler öğrendim senden. İstersen birazcık hani bu SCA'yı belki Aslı'yla konuşuruz ama bu kahve kültürü, nitelikli kahveyi bir ne demek olduğunu anlayalım mı? Ne olur?
Tabii.
Şimdi nitelikli kahveyi ticari kahveciliklerden ayıran temel özellik aslında şu, çok kısa anlatabilmek biraz zor ama kahvenin ağacı, meyvesi aynı anda dalın üstünde aynı anda olgunlaşmayan bir yapıya sahip. Yani 2-3 santim içerisinde diğer meyve ağaçlarına göre tek farkı şu, 2-3 santim içerisinde beyaz meyve çiçeği açarken yeşil bir meyve henüz olgunlaşmamış, işte sarıya dönmüş, en sonunda kırmızıya dönmüş, olgunlaşmış bir meyveyi bir arada görebiliyorsunuz.
Müthiş.
Çok enteresan bir yapısı var. Dolayısıyla siz kahveyi toplarken makineyle tarım yapıyorsanız bunların hepsini aynı anda alıyorsunuz. O zaman bardağınıza işte olgunlaşmamış çekirdeğin tadı da gelebiliyor, yarı olgun çekirdeğin de gelebiliyor.
Çiçeğin tadını bile alabiliyorsun yani.
Dolayısıyla burada daha farklı koyu kavurarak bunları örtmek üzerine bir kurgu yapılıyor. Fakat nitelikli kahvecilikte çok basit anlamda bunları elle toplamanız gerekiyor. Yani olgunlaşmış çekirdek meyveleri almanız gerekiyor. Bir süre sonra gelip diğerlerini almanız, tekrar gelmeniz, tekrar gitmeniz gerekiyor. Bu da tabii emek, işçilik ve maliyetle sonuçlanıyor.
Bir maliyet de.
Bu anlamda da nitelikli kahvenin ilk ayrıcını bu olarak adlandırabilirim. Ama sadece bu mudur? Hayır. Ziraatçisinin de buna olan bilgisi, emeği, ağacına, tarımına, meyvesine olan ilgisi hakikaten tarlasına olan bakımı, bağına olan bakımı çok etki ediyor bu işlere. Yani nitelikli kahvecinin birinci bacağı bu.
Birinci bacağı bu. Bir de şeyi merak ediyorum. Şimdi bu genelde şey dedin, hani ekvator bölgesindeki kıtalarda ve ülkelerde ağırlıklı yetişen bir meyve.
Evet.
Bir de ana olarak kahve iki şeye ayrılıyor. Robusto ve Arabik diye ayrılıyor.
Evet, Robusta ve Arabica.
Onun farkını da söyler misin? Yani Robusto'nun hani daha metre olarak
Tabii. Şimdi aslında genetik tip olarak birbirinden farklı iki meyve bunlar. Robustalar deniz seviyesinden 800-900 metrelere kadar yetişebilen yükseklik olarak. Arabikalarsa 900 metre, yani Robusta'nın bittiği 900 metrelerden aşağı yukarı başlayarak 2500 metrelere kadar yüksekliklerde yetişen farklı genetik tipte iki kahve. İşte Robustaların kafein oranı daha yüksek, Arabikaların daha düşük ama Arabikaların aroma yelpazesi çok daha geniş. Kromozom sayıları birbirlerinden farklı. Arabikaların daha geniş bir kromozom yapısı var. Robusta'nın daha dar bir yapısı var. Robustalar daha çok ticari kahvecilikte, işte zincir kahvelerde tercih edilebiliyor. Ama Arabikalar nitelikli, evet daha butik nitelikli kahvecilik yapmak isteyen nitelikli çiftliklerden ürünlerin alındığı kahve çeşitleri.
daha butik. Evet. Aslı'cığım senle devam ediyoruz. Şimdi Alper böyle bir genel marka Özetlemesi yaptı.
Evet.
Mert de kahveyi bir özetledik ama şimdi esas bir senden şeyi dinleyelim. Yani bu SCA'nın tam bir açılımı nedir? Bir de senin ilginç bir Kimma kafe anlamı var. Ondan da bahsedelim. Hem uluslararası endüstride bu pandemi sürecinde kahvenin üretimi ne durumda? Çünkü biraz kriz yaşanıyor diye biliyorum. Bir de ülkemizdeki bu kahve yoğunluğu nasıl gidiyor?
Doğru.
Yani bu kahvecilik hakikaten bir sektör haline geldi. İşte zaten onun yanında da buna nitelikli elemanlar yetiştirmek için bir takım sertifika programları. Hatta yine Mert'le program öncesi konuştuk. Bazı gastronomi bölümlerinde hatta bu kahve de girme, yani kahve yapımcılığı veya işte baristaların daha bir eğitim düzeyinin yükseltilmesi için böyle de bir anlayış var.
Eğitimleri, evet.
İstersen böyle bir bakalım neler oluyor kahve dünyasında.
Tamam. Peki şöyle anlatayım. Kimma ve SCA'yı biraz birleştirmek istiyorum aslında. Biraz da benim hikayem çünkü burada başlıyor. Yaklaşık 15 sene önce ben başladım bu sektörde çalışmaya. O zaman tabii ki bugünkü gibi bütün bu güzel kondisyonlar yoktu. Çok daha bakir bir ortamda çalışıyorduk. Ama SCA ile tanışmam da benim Rusya'ya gidişimle başladı. Çünkü SCA açılımı şöyle, İngilizce Specialty Coffee Association. Yani Nitelikli Kahveciler Birliği. Burada nitelikli kahveciler diyor ama aslında hedefi herkesin iyi bir bardak kahve içebilmesi. Aslında ticari bir organizasyon, bir dernek, bir vakıf diyebiliriz SCA'ya. Çünkü çok büyükler. Biz daha öncesinde bir 3 sene öncesine kadar Avrupa'daki birliğine bağlıydık Türkiye olarak. Yalnız 2017'de Amerika ve Avrupa tarafı tamamen birleşti. Artık tek bir çatı altında toplandı. O yüzden artık ismine SCA diyoruz kısaca ya da SCA diye geçiyor. Yaklaşık 80 kadar ülkede farklı komiteleri var. Binlerce de üyesi var. Ama üyelerinin çoğunluğu şu anda Amerika'daki yapının güçlü olmasından dolayı Amerika'da bulunuyor ama buradan yola çıkacak olursak Brezilya'dan Japonya'ya kadar, Etiyopya'dan Vietnam'a kadar çok farklı ülkelerde SCA'nın üyeleri var. Üyeler neler yapıyorlar? SCA zaman zaman bazı araştırma dokümanları yayınlıyor. Bu dokümanlara erişimleri sağlanmış oluyor. Kahvenin yetiştiği bölgelere giderek direkt olarak üreticilerle beraber çalışmaya başlıyor ve oradaki üretim şartlarını daha iyileştirmek adı altında hem küçük firmalarla hem orta ölçekli hem de büyük firmalarla farklı çalışmalar yapıyor. Ben de SCA'ya aslında bu konuda burada dahil oldum diyebilirim. 2014 yılında SCA'nın düzenlemiş olduğu sertifikalı programlardan Bir tanesini, özür dilerim, tamamladıktan sonra eğitmenlerinden bir tanesi oldum. Şu anda birkaç bin eğitmeni var SCA'nın bütün dünyada. Farklı modüllerde eğitimler veriyor. Barista eğitimleri veriyor. Demleme, kahve demleme eğitimleri. Türk kahvesi üzerine özel eğitimlerimiz var. Bu da SCA'nın diğer modülleri arasında, demleme arasına koyuyoruz bunları. Kahve kavurma, tadım eğitimleri var ki tadım olmazsa olmaz. Çünkü biz kokularla, yani aromalarla ve aynı zamanda da kahvedeki tadımlarla kahveyi değerlendiriyoruz. Çünkü biz diyoruz ki içtiğiniz bir bardak kahveyi bir kez daha içebiliyorsanız, size zevk verebiliyorsa, size güzel anılar ve güzel bir ortam oluşturabiliyorsa o kahve sizin için güzel bir kahvedir. Çünkü bize en çok gelen sorulardan bir tanesi en iyi kahve nerede? Elbette ki yetiştiği koşullar çerçevesinde değerlendirirsek en iyi ürünlerin alındığı ülkeler bellidir. Ama bugün de hep beraber içeceğiz demiştik. Güzel bir kahveyi tekrar güzellikle içebiliyorsunuz.
Evet, biz de kahvemizi içiyoruz.
<laughs> Afiyetler olsun, sağlıkla tüketelim hep beraber. İşte o kahve sizin için en iyi kahvedir. Burada bizim için en önemli olan şey acı olmaması. Yani buram buram bir acılık olmasın, tatlı olsun. Çünkü biraz önce Mert Bey'in de anlattığı gibi bu bir meyvanın tohumu. O meyvede birçok karakter var ve o tatlı karakterleri biz tamamen bardağa aktarabilelim. Ama tabii ki bu çok uzun bir süreç, kolay bir süreç değil. Ben SCA dahilinde son yıllarda birkaç çalışmanın içerisinde yer alma fırsatı buldum. Afrika olmak üzere farklı kahve üretimi yapılan bölgelere gidip oradaki kadın üreticilere eğitim verme fırsatı buldum. Ve burada gördüm ki aslında bizim ülkemize, ki 500 seneye aşkın dedik, bu topraklarda çok değerli bir kültür var. Çok daha önceden çok daha kaliteli gelen kahveler şu an belki bundan sonra biraz daha farklı ya da fazla gelmeye başlayacak. Umarım böyle olur. İşte o kahveleri biraz keşfetmek üzere o ülkelere gittim ve üreticilerle beraber inanamayacağınız çok lezzetli, gerçekten de daha önce belki hiç tatmadığımız, koklamadığımız kahveleri tatma fırsatı buldum. 2 sene önce de SCA ikinci kez şöyle bir seçime gitti. Dedi ki bizim bir yönetim kurulumuz var. Bu yönetim kurulu için biz farklı ülkelerden ve bölgelere de bakarak farklı coğrafyaların biraz daha işin içine girdiği, daha demokratik bir yapı olması anlamında üyeler seçeceğiz dediler ve yönetim kuruluna 6 yeni üye seçildi. Ben de tabii ki bu üyeler SCA'nın üyelerinin oylarıyla seçiliyor. Tamamen demokratik bir seçim. 6 kişi aday gösterildi. Ben de Avrupa'yı ve de biraz da Türkiye dışındaki bizim komşularımız olan bölgeleri de temsilen Bu seçimde yer aldım ve SCA Yönetim Kurulu'na girmiş oldum. Bu ülkemiz adına, bunu söylemekten çok gurur duyuyorum. Ülkemiz adına çok başarılı bir aslında bir oluşum oldu. Çünkü ilk defa bu bölgeden böyle büyük bir yapının içerisine dahil olabildik. Hem bizim ülkemizde yapılan bu kültürü, sahip olduğumuz kültürü daha çok paylaşabilmek için hem de biraz da buradaki barista arkadaşlarımızın, kavurmacı arkadaşlarımızın ve sektörde yer alan tüm oyuncuların seslerini biraz daha duyurabilmek adına yönetim kurulunda 2 senedir gönüllü olarak çalışıyorum. Şimdi bir seçim daha olacak. Bakalım onu tekrardan aday gösterelim ama umarım güzel sonuçlar alırız. Bununla beraber biraz önce bahsettiğim 80 kadar ülke demiştim. Türkiye'de bu ülkelerden bir tanesi, komiteye sahibiz ve Ağustos ayında yeni bir seçim yapıldı. Bu yeni seçim dahilinde de SCA Türkiye'nin yeni ekibi seçildi. Bu ekibi seçenler de bu sefer SCA Türkiye üyeleri. Şimdi ben de bu ekibin ulusal başkanı olarak seçildim. Çok harika bir ekiple beraber çalışıyoruz. Yeni başladık. Hem sahip olduğumuz kahve kültürünü daha çok yaymak için, daha fazla kahve sektöründe çalışan kişilere ulaşabilmek için farklı çalışmalar yapacağız. Bunlar eğitimlerden başlayın, seminerlere kadar, organizasyonlara kadar.
Harika.
Mert Bey'le beraber daha önce çalışma fırsatımız oldu. Şimdi tekrar olacak umarım. Güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Alper Bey de aynı şekilde. Kaç senedir birbirimizi tanıyoruz. Festivalin çok güzel bir akademik altyapısı vardı. Onu beraber oluşturduk. Bundan sonra da biraz şu pandemiyi atlatabilirsek eğer biraz sabredeceğiz ama ondan sonra da güzel çalışmalar yapacağımızı düşünüyorum.
Tamam, çok güzel özetledin.
Son
Ha söyle.
olarak da biz işte bu yol beni Kimma'ya doğru getirdi. Yurt dışında çalışmalarım sonucunda Türkiye'ye döndükten sonra kendi markamı çok yakın arkadaşımla beraber kurduk. Şimdi biz kadın emeğini biraz da göstermek üzere Kimma Coffee'de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Harika. Kimma'nın anlamını da söylesene.
Evet, Kimma Fince bir kelime.
Heh.
Kız kardeşler demek. Çünkü benim çok yakın arkadaşım Hanife, biz böyle kız kardeş gibiyiz.
Çok güzel.
O yüzden bunu biraz da taşımak istedik.
Çok iyi yaptınız. Peki Alper, sana dönüyorum. Son çünkü 3-4 dakikaya giriyoruz. Şimdi tabii bu marka festivalleri diyorum. Kahve festivalleri çok önemli. Çünkü içinde birçok markayı da barındırıyor. Ve aynı zamanda da kahve kültürünü, kahve endüstrisini ve sanatı da destekleyen etkinlikler. Ama maalesef bu pandemi sürecinde bunlar aktif olamadı diye tahmin ediyorum. Peki bu süreçte bunu ne bileyim bir online'a taşıma veya farklı bir şey yapar mıyız? Ama tabii ki o enerji ve o sosyalleşme olmayacak belki ama bir takım markaları da kaçırmamak adına ne düşünüyorsun bu süreçte?
Çok teşekkürler. Aslında çok da kritik bir yaklaşım.
İstanbul Kahve Festivali'nin online'a taşınması teknik olarak şöyle mümkün değil. Çünkü biz aslında bütün kahve severlere bambaşka bir dünya yarattık ve bu dünyanın maalesef dijitalde bir karşılığı yok. Dokunabilmek, birlikte eğlenebilmek, birlikte tadabilmek, birlikte gülebilmek, birlikte yorum yapabilmek, birlikte iyi müzik, iyi tadımlar vesaire vesaire. Böyle baktığınız zaman bunun tam bir karşılığı yok. O yüzden bu sene pandeminin de beklenenden sonrasında aslında bir trafik ve yoğunlukla tekrar tırmanmaya başlamasıyla doğru olanın ve sağlık endüstrisi çalışanlarına da tüm kamu çalışanlarına da bir destek olmak adıyla sponsorlarımızla görüşüp aslında öteledik. Öteleme tarihimiz 2021'in muhtelif takvimine ve aslında pandeminin gidişine bakıyor olacağız. Ama bunun yanı sıra ilk kez buradan şunu açıklıyor olabilirim. Aslında sizin programınızda live olarak yani canlı online tarafta Aralık ayında muhteşem bir İstanbul Coffee Summit'le geliyoruz. Yani İstanbul Kahve Zirvesi'yle geliyoruz ve ilk kez aslında işin ticaretini ve paydaşlarıyla birlikte ticaret dünyasını konuşacağız. Korona öncesi ve korona sonrası kahve ticaretini konuşuyor olacağız. Ve bunun çok ciddi bir bölümü ücretsiz olarak açık yayın halinde verilecek. Tüm dünyadan katılımcılar olacak. Sıka doğal olarak olacak, doğal olarak Aslı olacak, Mert olacak. Daha çok sevdiğimiz bir sürü kahveci dostumuz da olacak. Nefis konuşmalar olacak. Türk kahvesinin özel bir bandı olacak. Bu tarafta bu bir kere önemli bir adım ve bunu bitirdik gibi aslında ve şimdi teknik çalışmalarına başlayacağız.
Harika, çok güzel. Son bir dakikada Mert'le finali yapmak istiyorum. İstersen son sözün varsa söyle, Mert'e geçeceğim.
Kahveyle kalın, kahve içinde mutlaka <laughs> mahalle kahvecinizi koruyun, ondan alışveriş yapın.
Harika.
Süper. Evet, güzel aslında bir sohbet oldu.
Evet.
Tabii daha da zaman olsa konuşulur da.
Evet.
İtalya'da biliyorsun askıda kahve var.
Evet. Evet.
Niye Türkiye'de yok?
Türkiye'de askıda ekmek var <laughs> çünkü. Bence buradan güzel bir çağrı yapabiliriz.
Yani
Yani hakikaten Türkiye'de de ihtiyacı olanların kahveyi içebilmesi için, askıda kahve uygulamasının başlamaması için hiçbir sebep yok.
belki bu programda bunu başlatalım. Alper ve Aslı da duysun.
Keşke, keşke, keşke.
Belki bunu zirvede şeyini yaparız diye düşünüyorum.
Aynen, aynen. Keşke. Çok hoş olur. Ben bütün arkadaşlarımı buna davet ediyorum buradan.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Ağzınıza sağlık. Güzel bir kahve aromalı program gerçekleştirdik.
Aynen.
<laughs> Evet sevgili izleyiciler, kahve tadında bir reklam arkasının sonuna geldik. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yarının suyunu korumak için Finish sundu.